iki Ocak Pazartesi günü on dört kırk beş sıralarında il merkezindeki İsmet Paşa Parkı'nda meydana geldi. İddiaya göre U B isimli alkollü şahıs İsmet İnönü heykelinde atın sol üzengi kısmına taşla vurarak zarar verdi. Vatandaşların ihbarı üzerine büste zarar veren şahıs polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. iki nokta on dört promil alkollü olduğu belirlenen U B'nin herhangi bir siyasi veya ideolojik tavrı olmadığı öğrenildi. Şahıs hakkında kamu malına zarar vermekten dolayı adli işlem yapıldı.
Çalışıyor patladı.
Ardından büste meydana gelen zararın giderilmesi için Zonguldak Belediyesi Park Bahçeler Birimi çalışma başlattı. Ekipler zarar gören atın sol üzengi kısmını tamir ederek eski haline çevirdi.